İyi ki buradasın.
Gidecek başka yerimiz mi var?
E, otele de mi gidemiyorsun?
Burayı seviyorum Yağmur. Senin yakının burası. E, hoşuma gidiyor ya. Ben ee, Gökhan'la alakalı artık daha çok şey biliyorum Yağmur. Ama nasıl diye sorma şimdi. Annemin oğlu mu değil mi öğrenilecek yani net.
Evet yani bence de.
De esas benim kafama takılan Soner Efendi. Üzdük Soner'i, üzdük.
İsteyerek yapmadığını biliyorum.
Haklı olduğunu düşündüğüm için bu noktaya geldim belki. Yani Soner'in ya haklıysa dedim kendi kendime. İçime düşen şüphenin acısını gittim Soner'den çıkardım. Yani her zaman yaptığım şey kırdım döktüm işte. Üzdüm, çok üzdüm Yağmur. Bu adam benim için cezaevine girdi Yağmur ya. Arkamdan geldi, bunu kim yapar? Ben ne yaptım? Gene paramparça ettim. Benim suçum yani.
Akgün. İşte bu yüzden. Bu yüzden Soner seni anlayacaktır. Sen içini rahat tut Akgün.
Eğer söylediklerinde bir haklılık payı varsa, eğer üzerime oynanan bir oyun varsa Yağmur, bundan emin olduğum dakika kapatacağım hesap defterine Gökhan'ın. Çekerim fişini, affetmem.
En azından artık emin olman gerektiğini biliyorsun.
Soner'in kurduğu ilk cümleden beri sanırım bunu biliyorum Yağmur ama hep inkar ettim, hep. Sürekli benim dertlerimle uğraşıyorsun. Sürekli benim dertlerimi koşturuyorsun. Kendini unutuyorsun. Anlatmak ister misin?
Dedem yaşıyormuş. Sen biliyorsun.
Yani kısmen tabii. E, biraz da kısmet.
Bir suçluymuş Akgün. Yıllarca hapis yatmış. Ve babam da bunu bizden gizlemiş.
Çok kızdın mı babana peki?
Aksine hiç kızmadım biliyor musun? Daha çok sevdim babamı.
Daha yakın hissediyorum ona karşı. Yani insanlar zayıflıklarını açığa çıkarınca daha bir gerçek oluyor gözümde.
Ama sen daha ne kadar sevebilirsin ki babanı yani? İbre zaten sona dayanmış. Kırmızı ışık yakıyor.
Ama işte ilk defa ben böyle kırılgan gördüm babamı. Çok hüzünlüydü. Acıklıydı. Ama şahaneydi.
Şahane olan sensin Yağmur. Beni de daha iyi anlıyorsun o zaman artık.
O niyeymiş?
Ailende artık bir sicil var ve bunu biliyorsun.
Ya. Ya fırsatçısın. Akgün ya.
Ben böyle senden uzaklaşayım diyorum daha ilk dönemeçte. Nefesim kesiliyor. Biz ne yapacağız böyle Yağmur? Sen beni iyileştiriyorsun. Yani bir insan evladı düşün ki pijamalarıyla bile dünyanın en güzel kadını oluveriyor gözümde.
İyi şey, gideyim ben süsleneyim, makyaj yapayım, bir şeyler yapayım.
Yok yok yok. Hayır hayır. Hayır asla. Çünkü böyle sanki gelmişsin de bir daha gitmemek üzere gelmişsin de hep kalacakmışsın gibi oluyor. Yağmur gitme. Ben bugün bu gece burada kalacağım çünkü sen de kal yanımda.
Akgün.
Yağmur lütfen yanımda kal ya. Ne olur ya. Kal işte.
Ha, ne olur demene gerek yok. Deme. Kalacağım. Yanındayım. Oha, uyuyakalmışız.
Sen uyudun, ben de kıyamadım, uyandırmadım vallahi ya.
Oh. Akgün belim tutulmuş.
Geçmiş olsun.
Bana bir masaj borcun var.
Söz olsun.
Kim o?
Soner bak ben senden...
Dur, dur şimdi oraya hiç girme. Görmen gereken şeyler var. Acil mekana gel. Acil.
İyi misin?
İyi miyim?
Ben gideyim. Sen de işlerini halledersin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Niye durmuyorsun? Naz.
Yağmur, bak bir inmen lazım aşağı. Lütfen konuşmamız lazım. Lütfen açar mısın? Bak böyle dinlemeden etmeden atar gider yapma ne olur.
Naz.
Hadi bir in aşağıda ne olur.
Ya niye böyle yapıyorsunuz?
Kendimi bir açıklayayım sana.
Açsanıza şu kapıyı.
Yağmurcuğum lütfen ne olur beni bir dinle. Açar mısınız şunu? Kardeş. Kardeş. Ka Heh. Konuşmamız lazım ya.
Tamam, benim konuşacak bir şeyim yok Akgün.
Naz iner misin?
Yağmur böyle yap. Yağmur bak böyle yapma ama ne olur lan.
Naz. Nereye gidiyorsun?
Konuşma benle.
Ya nereye gidiyorsun?
Ya bir açıklamama izin ver lütfen. Bak yapma böyle Yağmur. Yağmur.
Bırak kolumu.
Ama bir açıklayayım kendimi ne olur bir dinle beni ya. Bir konuşalım ne olur.
Bilmek istemiyorum Akgün.
Bir... Ama bilmen lazım Yağmur. Benim gerçekten bir şeyler söylemem lazım. Atarını giderini ondan sonra yapman lazım. Bir duyman lazım benden doğrusunu.
Neden? Hayır, niye anlatacaksın? O kızla aranda bir şey varsa da benim söyleyecek bir lafım yok. Hakkım da yok. Sen niye bana hesap vermek istiyorsun?
Ya anlatmak istiyorum Yağmur. Çünkü senin de hislerini biliyorum. Senin de böyle hissettiğini biliyorum.
Biliyorsun.
Evet.
Bil o zaman. Tamam, kıskandım. Kıskandım. O kız da seni öyle görünce elim ayağım titredi, tamam mı? Yine olsa yine kıskanırım. Seviyorum çünkü seni. Ben her dakika, her an seni düşünüyorum Akgün. Üzüldüğünde üzülüyorum, sevindiğinde seviniyorum. Ben senin için sevdiğim herkesi karşıma alıyorum. Benim durumum bu. Peki ben kimim? Neyinim? Ne bizim bu yaşadığımız ilişki Akgün?
Yaşadıklarını ben de yaşıyorum Yağmur. Ben de hissediyorum senin hissettiklerini.
İşte yaşamamalıyız. Biz sevgili değiliz. Arkadaş değiliz. Biz her gün yan yana gelelim diye fırsat arıyoruz, bahane kolluyoruz. Bunu yapmamalıyız. Ben yavaş yavaş geçer, biter diyorum ama bitmiyor. Bitmiyor, bitecek gibi değil. Olmaz, yani bunun bir bahanesi yok. Artık yollarımız ayrılmalı Akgün. Bizim hayatlarımız farklı olmalı. Birbirimize bakmamalıyız artık. Görüşmemeliyiz, dokunmamalıyız. Tamam mı? Yok. Yani sonu olmayan dipsiz bu kuyuya düşüyor gibiyim. Yeter artık, ben yere çarpmak istiyorum Akgün. Varsın canım yansın, kolum kırılsın, üzüleyim, yıpranayım. Ama artık bitsin şu belirsizlik ya.
Naz.
Seni görebilmek için, kokunu duyabilmek için böyle iyice çekene kadar iliklerime, varlığını hissetmek için. Sen benim önüme bir tane engel koydun. Ben onu aşamıyorum.
Hayır. Hayır Akgün. O engeli koyan sensin. Ben koşullu sevmek istemiyorum. Bağlanmak, yüzük takmak değil. Başkalarının izniyle sevmek değil. Ben bugün ne yaptım biliyor musun? Yarın senin doğum günün diye pasta yaptım ben. Niye? Niye seneye birlikte olabilecek miyiz? Hı? Akgün tamam, bir gün zaten kopacağım senden. Bu- Bunun için kötü bir şey olmasını beklemek istemiyorum. Buna gerek yok.
Yapmayalım ne olur böyle konuşma yapmayalım.
Akgün yapma.
Lütfen yapmayalım Yağmur ne olur.
Yapma Akgün. Akgün tamam dur. Akgün bak.
Ne olur yapmayalım.
Akgün bana bak. Birleşmeye karar veremiyoruz. Bari bırak beraber ayrılalım. En azından anılarımız temiz kalsın. Yapalım bunu Akgün.
Yapmayalım.
Yapmalıyız.
Akgün ne haber?
Canan Hanım.
Ne oldu? Niye kapıyı çalmıyorsun?
Garip oldu değil mi öyle?
E oldu.
Nasılsınız Canan Hanım?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de teşekkür ederim. Ben Yağmur aramıştım da ulaşamadım, açmadı daha doğrusu kendisi. Ben de dedim geldim burada işte bir bakayım yukarı doğru belki görürüm. Ee, kendimi hani açsana telefonunu açar mısın diyeyim.
Gibi. Etrafta da garip hareketler yapınca Yağmur da telefonunu açar gibi düşündün.
Ben gideyim. Canan Hanım teşekkür ederim sağ olun.
Dur. Gitme gitme.
Ya.
Selim Altay'ın odasında çaktırmadan. Ha, hadi.
Çok teşekkür ederim.
Ya teşekkür ediyorsun ya özür diliyorsun. Gel. Sessiz olalım.
Altay tıkla ya. Tıkla ya. Bir kere tıkla şu kapıyı ya.
Yağmur benim benim.
Akgün.
Sessiz ol tamam sessiz ol.
Ya delirdin mi sen?
Allah aşkına sakin ol.
Nasıl sakin olayım, sen nasıl girdin eve?
Annen aldı beni içeri, babanın haberi yok. Böyle pat diye de daldığım için özür dilerim. Gerçekten çok utanıyorum şu an.
Tamam tamam delirdin mi sen? Hadi çık çık git git.
Yağmur sana söyleyeceklerimi söylemeden hiçbir yere gidemem. Balkonda falan mı konuşsak ne yapsak böyle konuşamıyorum.
Tamam tamam balkonda konuşalım, dur bir saniye. Balkon. Tamam hadi sen çık. Sessiz çık ama. Ya Akgün ya. Sessiz. Delirdin sen. Ne bu kadar önemli olan ne? Ya bugün res çektim diye mi? Eğer öyleyse...
Res çekmekte haklısın Yağmur. Sonuna kadar haklısın. Söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Ben bugün bir karar verdim. Bak Yağmur. Ben kendimi bildim bileli yalnızım. O kadar çok insan gördüm ki. O kadar çok insanla muhatap oldum ki tanıştım ki. Her türden insanla ilişkim oldu. E, İnsanların benimle ilişkilerinin olmasının sebebi hep böyle bir nedenden dolayı ilişkileri oldu benimle. Hep. Savcımın bile ya. Yani babamla işbirliği yaptığı için başta beni yanına aldı. Sonradan işler değişti eyvallah ama oralara hiç girmeyelim şimdi. Nitekim seni gördüm. Tanıştık. Sen ağzına gelen her şeyi olduğu gibi söyleyen sen. Yalan dolan bilmeyen sen. Arkamdan iş çevirmeyen sen. Sırtımı yaslayabildiğim sen.
Beni seven sen. Sen beni karşılıksız sevdin Yağmur. Bir beklentin olmadan. Karşılığında sadece seni sevmemi istedim ben de. Ama ben seni sevmek yerine seni nasıl seveceğime takıldım kaldım. Bu benim hatam. Ben de ee, hatalarımdan ders çıkarabilen bir insanım diyemem sana. Ne olduğumun da farkındayım. Senden tek bir şey istiyorum Yağmur. Eğer beni affedebilirsen, bana birazcık izin verebilirsen, zaman tanırsan, seni sorgusuz, sualsiz, koşulsuz, şartsız seveceğime yemin ederim. Yemin ederim. Bir şey demeyecek misin?
Belki beni öpersen birkaç kelime edebilirim. Seni seviyorum. Akgün Gökalp Taşkın. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. İyi ki çıktın karşıma. Gerçi sen doğum günü kutlamayı sevmiyorsun ama...
Kutlamıyordum aslında. Yani ama şu an, yani artık kutlamak istiyorum.
Şimdi, şu an.
Şu an ne yapıyoruz biliyor musun? Ben buradan aşağı atlıyorum babana yakalanmamak için. Sen acil üstünü değiştiriyorsun. Geliyorsun, aşağıda buluşuyoruz sonra. Çıkalım mı?
Nasıl, şimdi mi?
Şimdi şimdi hadi.
Tamam dur, şşş, tamam dur, gitme. İndir ayağını. Benim daha iyi bir fikrim var.
Hala yetişebiliriz istersen.
Yetişme. Burada kalayım birazcık. Burası çok güzel.
Sürprizi merak etmiyor musun?
Ediyorum. Ama burası da çok güzel. Burada kalayım.
O zaman ben sana sürprizi söyleyeyim.
Söyle.
Açık hava sineması. En sevdiğim film. Vanilyalı dondurma.
Gerçekten mi? Tamam o zaman gidelim. Hadi gidelim. Çabuk gidelim. Hızlı ol hadi. Şş, tamam ama böyle yaparsan gidemem. Kalkamam buradan. Ama biraz daha duralım hadi. Birazcık daha.
Hadi uykucu hadi.
Hayır hayır uykucu değilim ya. Biraz daha duralım. Geç kalalım. Olur mu?
Olur. Ama zaten geç kaldık.
Tamam hadi çabuk gidelim hadi.
Hadi gel.
Hadi. Hadi.
Hadi bakalım. Hadi hadi uykucu hadi. Hadi kalk.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu evi çok beğendim biliyor musun?
Gerçekten mi? Ben önemli çünkü sık sık gelip gideceksin.
Hı.
Evet hadi gel. Hadi bakalım. Hadi ben çantanı getiririm hadi.
Vertigo! Ya! Şaka gibisin sen. Gerçekten mi? Akgün, nasıl sakin olayım?
Sakin ol, sakin ol.
Benim hayalim bunu filmde, sinemada izlemek ya.
E dedim sana bu konularda ben iyiyimdir diye.
Sen araştırmışsın. Araştırmışsın sen. Nasıl nasıl buldun? Naz mı söyledi?
Ya bırak şimdi ısın, hadi içeri girelim.
Ya neyi bırak? Hayır söyle.
Bırak bırak hadi içeri girelim.
Sen ciddi misin?
Değil.
Öpeceğim.
Oh. Hadi gel. Dikkat et.
Ya Akgün sana inanamıyorum ya.
Burayı biliyorsundur sen zaten.
Ya biliyorum da sen nereden biliyorsun buraları böyle?
Öğrendik.
Niye öğrendin sen bakayım?
Öyle oldu. Yağmur Kara.
Yağmur Kara için. Akgün neler yapmışsın?
Sen bizim ismimizin yanına ne yazdın da öyle şaşırıyorsun şimdi böyle ya?
Mumlar, minderler. Senin içinden küçük romantik bir prens mi çıktı?
Esiyor.
Yani şimdi bugün hiç kimse olmayacak mı? Bir tek biz miyiz?
Vallahi. Ah. Sinema senin gülün bugün.
Gülüm mü dedin sen az önce?
Gülüm dedim. Ama bu kadar oluyor Yağmur. Tamam toparlayacağım ama şimdilik bu kadar oluyor yani.
Şu an seni çok pis seviyorum.
Ben de.
Anlıyorsun değil mi?
Hı
Başlayalım.
hı. Başlattık.
Şöyle biraz yaklaşayım sana. Sen filmi biliyor musun?
Yani ismen.
İsmen.
Hı hı.
Vertigo aslında psikolojik bir rahatsızlık. Yani şey gibi düşün. Yükseklik korkusu gibi. Anladın mı?
Hmm. Önce bir dondurmamızı yiyelim. Sonra yine oradan şey yapalım. Ee, benimki nerede? Bunu al Yağmur sen. Benimki yok. Ali Bey, Ali Bey. Hah. İki tane dondurma şey olacaktı.
Tamam. Sen Ali Bey'i boş ver.
Ali Bey.
Seninki burada. Geldik. Geldik Akgün. Geldik.
Aşkım. Akgün.
Efendim?
Hadi geldik sevgilim.
İki dakika daha bir şey yapayım ben sevgilim.
Hayır, iki dakika falan yok. Yani bütün yolu baygın baygın geldin. Akgün, sana inanamıyorum.
Bir kendime geleyim yavrum ya. Yani.
Sen şimdi kesin bütün yolu uyuyamadım da dersin içeride. Ha?
Sevgilim bu iki numara iki numara.
Hı.
Hiç gece hiç bana dirlik vermedi. Sıfır.
Ne yapalım? O zaman istemeseydiniz iki numarayı.
Ne kadar güzel olmadılar mı ama ya.
Çok.
Babasının gülleri. Hadi.
Hadi bakalım kızlar. Dedeye. Biz geldik.
Vay vay kim gelmiş? Ay benim aşkım gelmiş. Ay bu çok güzel. Gel aşkım. Ay güzelim benim. Sen ne tatlısın.
Savcım nasılsın?
Savcım ne lan? Hala savcım mı ya?
Ağız alışkanlığı savcım işte.
Nereye gidelim? Nereye aşkım? Ağaçlara mı gidelim?
Hadi hadi git dede, hadi git.
Ha?
Baba, annem nerede?
Annen içeride yavrum. Sevgilim. Nereye götüreyim seni?
Akgün kız gidiyor. Akgün yakala kızı yakala. Şş, kızı tut ya.
Aşkım.
Şş, gel kızı yakala.
Aşkım yok kızımız aşkım. Aşkım. Yağmur.
Ay nazar değdi buna vallahi ya.
Bir dakika.
Nasıl?
Tamam tamam.
Nasıl oldu?
İyi yani şimdi çıkardılar kendine gelir dediler.
Yağmur, kızım duyuyor musun beni?
Aşkım. Akgün. Akgün. Aşkım.
Ne diyor?
Akgün.
Aa, bayağı güneşli zayıflıyor.
Anestezi etkisinde. Bir saate kadar tamamen kendine gelir.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok korktum ya.
Canım benim.
Altay sen böyle geçsene ya. Ablanın yanına geç de uyanınca seni görsün.
Gel Akgün sen de gel. Kay kenara. Azıcık kay gel.
Ben ee, kalabalık yapmayayım, ben çıkayım dışarı.
Çıkarsın sonra.
Çok geçmiş olsun.
Çıkarsın gel.
Sevgilim. Hadi kızları tut. Bak gidiyorlar.
Bayağı sevgilim diyor ya. <clears throat> Duyduk.
Tamam Yağmur buradayım, Yağmur buradayım, tamam. Geçmiş olsun. Çok büyük geçmiş olsun. Dışarıdayım.